Merhaba, ben Uzser Teknoloji Yazılım Müdürü Yıldırım Kemal Pervane. Bugün yanımda Logo Departmanı'ndan proje uzmanı Selin var. Hoş geldin Selin.
Hoş buldum.
Selin'e W M S hakkında sorularımız olacak. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Selin, W M S nedir?
W M S, depo operasyonlarını dijital ortama taşıyan bir sistemdir. Ürün kabulünden raflamaya, stok takibinden sevkiyata kadar her sürecin tek bir platform üzerinden izlenmesini ve yönetilmesini sağlar.
Peki eskiden depolarda işler nasıl yürüyordu?
Eskiden depolarda işlemler genellikle kağıt formlarla, Excel listeleriyle veya manuel kontrollerle yapılırdı. Bu yöntemler hem zaman kaybına hem de hatalara yol açabilirdi. Örneğin yanlış rafa konan bir ürünün fark edilmesi günler sürebiliyordu.
W M S işletmelere ne gibi avantajlar sunuyor?
W M S sayesinde depo içerisindeki her şey görünür, izlenebilir ve yönetilebilir hale geliyor. Siparişlerin zamanında hazırlanması, iade sürecinin otomatik yönetimi ve müşterinin memnuniyetinin artması gibi büyük avantajlar sağlıyor. Hız, doğruluk, izlenebilirlik işlemler için kritik bir önem taşıyor.
Uzser Teknoloji olarak W M S'i nasıl uyguluyorsunuz?
Biz her deponun yapısını ve iş akışını analiz ederek işletmeye özel dinamik çözümler kurguluyoruz. Standart bir yazılım kurmak yerine firmanın depo kültürünü dijitalleştiriyoruz. Proje sürecinin her aşamasında işletmenin yanında oluyor, birlikte analiz ediyor, geliştiriyor ve sahada uyguluyoruz.
Peki W M S sadece bir yazılım mıdır?
Hayır. W M S depo süreçlerini daha verimli, izlenebilir, sürdürülebilir ve hatasız hale getirir. Aynı zamanda işletmelerin geleceğe daha güçlü ve güvenilebilir adımlarla ilerlemesini sağlayan bir dönüşüm aracıdır.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.